Evet. Bir de Aşura gününde sadaka vermek müstehaptır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Men sâme Aşura fekeenneme sâme sene. Kim Aşura gününde oruç tutarsa bir sene oruçlu sevabı kazanır. Yani bakın, Aşura günü oruç tuttun, bir sene oruç tutmuş sevabı kazanırsın. وَمَنْ تَصَدَّقَ ف۪يهِ كَانَ كَ صَدَقَةِ sünne. O günde sadaka verirse, bugün Aşura günü deyip Allah rızası için sadaka verirse sanki bir sene boyunca sadaka vermiş sevabı kazanır. Yani biraz sadakaları arttıracağız Aşura gününde. Hangi gün Aşura günü? Cuma akşam ezanı okununca Aşura gecesi başlıyor. Cumartesi akşam ezanına kadar günü sürüyor. Anladık değil mi? Yani cumartesi günü Aşura günü olmuş oluyor.